Anlamadığı bir konuda işte bu tezimize bir model yazalım. Burasını biraz daha çalış, üzerinde yoğunlaş. Bir de şu açıdan bak gibi böyle genel laflarla öğrenci gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Aylarca gidiyor, geliyor. Bir ilerleme yok. Sonunda anlıyor ki yüksek lisans öğrencisi, ben bu yüksek lisans çalışmamda master degree sahibi olabilmem için danışmanımla aramı iyi tutmam gerekiyor. Danışmanla arasını iyi tuttuğun zaman ne oluyor? Ortaya saçma sapan bir tez çıkıyor. Birçok akademisyen, bak profesör, doçent, yardımcı doçent, ortalama doçent neyse yüksek lisans çalışmasından hiç bahsetmez. Hiç bahsetmez, bilir çünkü o aslında kötü bir çalışmadır, köleliğinin bir belgesidir. Geçici süre kölelik yapmıştır. Açıkçası bu. Çoğu akademisyenin de durumu budur. Yani ülke gelişmemiş olunca sen sanma ki akademik dünya çok gelişmiş oluyor. Kompleksler havalarda uçuyor. Yani aklını beynini yemiş birçok öğrenci oluyor yüksek lisans çalışmaları. Niye oluyor bunlar? Sebep belli ya, iki tane değişken var. Sen zaten yüksek lisans çalışmasında boyunduruk altına girmeyi kabul ettiğin anda bitmişsin. En gelişme çağında ilk zaten kafanın arkasına vurulmaya alışıyorsun. Sonra da öyle gidiyor. Gitmediğini düşünüyoruz. Şimdi bir e, aşama kaydetmiş durumdayız. Böyle konuşuyorum bilmiş bilmiş ama adam gibi üniversitelerde düzgün insanlarla yüksek lisans çalışması yaparsan öğreniyorsun. Neyi öğreniyorsun? Sistematik düşünmeyi, farklı unsurları birbirine bağlamayı, sonunda bir bütün ortaya çıkartmayı, söylediklerinin arasında tutarlı olmasını. Daha açıkçası düzgün kompozisyon yazmayı öğreniyorsun. Hani Türkçe kurallarını ihlal ediyorsun, etmiyorsun arada ama düzgün oluyor. Baktığın zaman bir bütün oluyor. İşte düzgün yüksek lisans çalışmaları da her üniversitede yapılmıyor. Bakayım ne yazıyor burada ya? Bak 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 ne yazıyor bak bak. Hacettepe Üniversitesi ha. İnsana gurur veriyor. Şimdi motivasyon konusunda bir yüksek lisans çalışması yapmışım. Danışmanım o da düzgün bir adamdı ki profesörlük e, şeyinde listesinde yaptığı benim yüksek lisans çalışmama danışmanlık yaptığını gösteriyor. Ya bundan daha güzel bir onur olamaz. Yani bundan daha güzel bir şey olamaz. Ha demek ki bunun bedeli ne oldu? Bunun bedeli şu oluyor. Saçma sapan daha sonra rektör olmuş, kafası Amerikan bayrağının elli yıldızının arasında gidip gelen bir muhterem. Babası da Türkiye'nin ilk hukukçularından. Zaten babası öyle olduğu için bu böyle yürümüş gitmiş. Bir şey de bildiği yok. Gerçekten yok yani. Genel laflar işte bak tezini okudum da şöyle e, hikaye.
Büyük bir e, uluslararası şirketin satış performansının, e, satış hacminin yükseltilmesiyle ilgili bir tez konusu önerdi. Tabii ki biraz uğraştıktan sonra reddettim. Böyle saçma sapan bir şey niye yazayım ya? Bana ne yani çok uluslu bir şirketin e, satış rakamlarının yükselmesinde? Hayır dedim, ben böyle bir şey yazmak istemiyorum. Sonuçta ben bir mülkiye mezunuyum kardeşim. Yani daha insancıl bir şey yapayım. Gittim satış elemanı motivasyonu yaptım ve motivasyon gibi evrensel, geçerliliği hiç bitmeyecek bir konuda uzmanlaştım. Ha demek ki yüksek lisans sahibi olayım, tez master degree'm olsun diye ben orada affedersiniz satılmışlığa başlasaydım ne olacaktı? Bir holdingin nasıl satış performansı artar diye bir yüksek lisans tez sahibi olacaktım. Onu sağa sola sıkıştıracaktım. Hiç de umurumda değil. Zaten holdingin de bana ihtiyacı yok e, satış rakamlarını yükseltmek için. Şimdi böyle olunca konu insan olan, yani temelinde insan davranışı olabilir, insanın tutumları olabilir, insanın kişilik yapısının gelişimi olabilir, motivasyonu olabilir, satisfaction durumları olabilir, her neyse işte. Konu insan olan bir yüksek lisans çalışması yapan yüz kişiyi bir araya getirebilirsek beş yüz sayfadan oluşan bir e, kitap çıkarmayı düşünüyoruz. Bunun sponsoruydu, vakıf bünyesinde olurdu ama bir şekilde oraları halledilecek gibi, hatta halledildi gibi. Şimdi bu videoyu izledikten sonra yorumların altına yüksek lisans çalışmanızın konusunu hangi üniversitede yapıldığını da yazarsanız bir araya gelebiliriz. Ee, Türkiye'den de tabii epey katılan olur umuyoruz. Ama Türkçe olması çok e, büyük bir şey kazandırmaz. Yani büyük bir şey derken Türkçe olması büyük bir bilinirlik kazandırmaz. Yani yine kafamızı Türkiye ekseninde ve içerisinde çevirmeye e, meyilliysek hakikaten yapacak bir şey yok. Yani Türkçe yazdığın zaman e, biz de isteriz ki dünyanın her yerinde Türkçe konuşulsun ama konuşulmuyor. Zaten ben böyle gevezelik yapıyorum ama çok sorun olur mu ya Türkiye'deki akademisyenler için, değil mi? Yani hepsi İngilizce biliyor. C V'lerine baktığında biliyor. Master tezlerinin başında şöyle yarım sayfa İngilizce tez özeti var. Doktora da var. Ayrıca kaynakçalarına baktığında ülkedeki yüksek lisans çalışmalarının, değil mi? Kaynakçaların yarısından çoğu İngilizce. Bunları çevirmenler mi yapıyor? Kim yapıyor? Hepsini yüksek lisans tez sahibi yapıyor. Yalan tabii, yapmıyor. Hiçbiri öyle yapmıyor da. Ee, e, o yapmayanlarla zaten bir araya da gelmek pek de manalı olmayacak. O yüzden yüksek lisans tezleri üniversite raflarında çürümesin diyen adam gibi çalışmalar yapmış birileri varsa lütfen yorumlarda e, iletişim kurabilecek e, şeyleri, linkleri verirlerse bir araya gelelim.
Yüksek lisans çalışmaları, master çalışmaları solup gitmesin. Ahirete götüremeyeceğiz. Ha, zamanında düzgün çalışma yapsaydık şimdi ne olur? beş sayfa bir özette bizim de bir e, güzel kitabımız olabilirdi. Dediğim gibi konu insan temelli olsun, tarih de olabilir. Çok önemli değil ama Allah aşkına öyle kafatası avcılığı, ondan sonra semboller, mistik değerler üzerine pek fazla paylaşım yapmayalım. Kimseye bir faydası yok. Tabii hepimizin inancı yüksek, saygısı büyük o tür değerlere. Ama bu olay bu, bilmiyorum. Yine tabii e, çok az insanın ilgileneceği alanlarda video yüklediğimin farkındayım. Ses kalitesi düşük, yüksek, bunun da farkındayım. Kıyafetim de çok güzel, hiç hoş değil burada. Ben de isterdim ki başka bir beldemiz yazsın. Mesela bir Kula yazsın burada, değil mi? Bir Talas yazsın. E, Tavlısın yazsın. Yerköy yazsın. Ama bu denk geldi. Ondan sonra maalesef ki böyle. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bekliyorum. Yüksek lisans çalışmalarını fedakarlıklarla, dürüstçe, bilimsel danışmanın kölesi olmadan, aman bir tez çalışmam olsun da bana da masterlı desinler diye yazmadıysanız ve temelinde insan olan bir çalışmaysa paylaşıyoruz ve bunu sonra kitap yapıyoruz. Bekliyoruz.